Türkiye'de acil servislerin yükü her geçen yıl artıyor. Yıllık başvuru sayısı iki yüz milyona ulaşıyor desem, nüfusun iki buçuk katını aşmış durumda desem bilmem inanır mısınız? Uzmanlara göre bu yoğunluk triyaj sistemini ve acil hizmetlerin etkinliğini doğrudan ilgilendiriyor. Grip sezonunun başlamasıyla birlikte de acil servislere başvurularda yeni artışlar bekleniyor. Ayrıntıları soralım Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı Profesör Doktor Başar Cander'e. Sayın Cander merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için bunca iş yükü ve yoğunluğun arasında. Çünkü ortaya çıkan bu tablo sağlık sisteminin kapasitesi ve hastane işleyişinin sürdürülebilirliği açısından önemli sorunları beraberinde getiriyor gibi görünüyor. Sizden dinlemek isteriz.
Evet, kesinlikle çok haklısınız. Bu şimdi acil servisler e, tabii özellikle ülkemizde kalabalıklarıyla gündemde. Şimdi bir acil servise üç bin kişinin, dört bin kişinin, beş bin kişinin başvurduğu acil servisler mevcut. Ancak bu tabii ki normal acil tıp hizmetlerine uygun olan bir şey değil.
Evet.
Bu bir afet e, başvuru sayısı. Dolayısıyla eğer her, yurt dışındaki herhangi bir ülkeye, Avrupa'daki herhangi bir ülkeye bir günde üç bin, dört bin veya beş bin sayılarında hasta başvursa orası afet e, olarak değerlendirilir.
Hmm.
Peki bizim ülkemizde bu sorun neden kaynaklanıyor? Orada da önemli konuların başında şu geliyor. Mesela Amerika Birleşik Devletleri istatistiğine baktığımızda acil servise başvuranların yüzde yirmisinin koma şikayetiyle başvurduğunu görüyoruz.
Evet.
Bizim ülkemize baktığımızda bizde binde bir, on binde bir koma istatistiği var. Yani bizde aslında gerçek aciller başvurmuyor. Bizde yeşil alan hakimiyeti çok fazla ön plana çıkıyor. Şimdi yeşil alan hakimiyeti dediğimizde bunlar ayaktan acile başvurular. Peki bizde ayaktan acile başvurular neden bu kadar fazla oluyor? Burada iki tane sorun var. Birincisi sistemsel bir sorun, diğeri de kişi bazında olan sorunlar. Şimdi e, sistemsel sorun dediğimizde e, mesela e, hasta şey yapamıyor. E, nasıl diyelim? Mesai saatleri dışında e, herhangi bir şikayetinin acil olup olmadığını değerlendiremiyor.
Evet.
Ve bu durumda da bunu acilde karar verilmesini istiyor. Problem oradan kaynaklanıyor.
Evet. Evet.
Şimdi hastanın acil olup olmadığının kararı acilde verilmemesi gerekir. Hastane öncesinde bunun e, hastanın kendisinin yani acil olup olmadığını öğrenebilmesi gerekir. Bunun da iki yönü var.
Evet, bir farkındalık. Evet, evet.
E, farkındalık. Bir farkındalık, ikincisi de hastane öncesi sistemin güçlendirilmesi. Şimdi mesela e, karnım ağrıyor, acaba acil bir şey olabilir mi?
Hmm.
Başım ağrıyor, acil bir şey olabilir mi? Konusunun acilde çözülmemesi gerekiyor.
Hmm.
Yani acilden önce bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Biz ne yapıyoruz? Bu sorunu acilde çözmeye çalışıyoruz. Çünkü vatandaş acile girip öğrenmeye çalışıyor.
Evet.
İşte bunu burada kalabalıklar oluşuyor. Hocam müdahaleler var ama eforlarını ayaktan gelen hastalara yöneltmek zorunda kaldıklarında bu, bu tarafa da verilen hizmette gerçekten enerji kaybı oluyor. Ama bunu şöyle değerlendirmemiz lazım.
Evet.
Mesela hasta yakını veya hastayla görüştüğümüzde niye bu saatte bu şikayetle geldin?
Hı.
E, gündüz mesaideydim. Gelemedim. E, akşam siz açıksınız gibi. Veya işte ya bize randevu veriyorlar.
İşte burası, burası açık, açık bir yer gibi değerlendirmek, e, ne kadar üzücü aslında, öyle değil mi?
Ya,
Yani, e, bir bakkala gitme rahatlığında acil servise gidiyor olmamızı tartışmamız lazım.
evet, evet, aynen. Kesinlikle. Kesinlikle hiçbir ülkede bu kadar kolay acil servise başvuramazsınız.
Elbette, şimdi onu soracaktım. Göreviniz gereği sempozyumlarda, e, başkaca çalışmalarda yurt dışını görme fırsatınız olmuştur.
Evet. Evet.
E, ya da oralarda yaşayan tanıdıklarınız, akrabalarınız mutlaka vardır. E, ölsek dahi bakmıyorlar dedikleri bir hastane sistemi konuşuyoruz, öyle değil mi oralarda?
Kesinlikle orada acil servise başvurmak çok zor. Tabii ben aynı zamanda Dünya Acil Tıp Konseyi Başkanlığı da yaptım.
Evet. Hı, hı.
Bu şeyleri inceleme şansımız oldu. Şimdi üç tane model var. Franco-German, Anglo-Saxon modeli. Neyse onun fazla detayına girmeden söyleyeyim.
Hı.
Mesela birçok ülkede sadece ambulansla acile başvurabiliyorsunuz.
Evet.
Yani ambulans olmadan ayaktan başvuru yok. Özellikle e, Doğu bloku ülkelerinde, yani Rus kökenli e, tıpta.
Hı, hı.
E, diğer yerlerde de acil olmamanın, e, acil olmayıp eğer acile başvurursanız çok ciddi bir maddi karşılığı oluyor.
Elbette.
E, dolayısıyla böyle bir şey alınmış. E, yani kişisel önlemler alınmış.
Önlem. Evet, evet.
Bizim bu konuda hiçbir önlemimiz yok. Gerçekten en rahat.
Belki yarın öbür gün bunları konuşuruz. Ee, buradan da bir e, duyuru olsun. Çünkü sahiden acil durumda olanların e, haklarına bir tecavüz gibi oluyor artık bu.
Aynen.
E, yalnızca bu açıdan da düşünmeyelim. Sağlık personeli üzerindeki baskıyı da konuşalım. E, bu yükün onları çok daha zorlu çalışma şartları altında bıraktığını da konuşalım. Çünkü günün sonunda e, hekimlerimize şiddet olarak dönen durumlarla karşı karşıyayız ve asla kabul edilebilir değil. Buraya dair ne söylersiniz?
Evet, çok teşekkürler. Tabii bu kadar hasta e, yükü olunca, çünkü ben e, bunları gösteriyorum. Bir günde beş yüz tane hasta bakmak zorunda oluyor yeşil alandaki bir doktor bazı yerlerde. Şimdi buna bir hastaya ayrılacak vakit o kadar azalmış oluyor ki tabii böyle durumlarda.
Evet, evet.
E, tabii şimdi hasta ilgi bekliyor, e, beklememek istiyor.
Hı.
E, o doktorun yapabileceği bir şey yok bu durumlarda. Ve üstelik böyle bir şey, yani mesela bir günde beş yüz hastaya bakmak e, burnout sendromuna sebep oluyor. Ondan sonra e, bu arada e, gelen kritik bir hastayı gözden kaçırma riski oluşturabiliyor.
Elbette, elbette.
Müdahaleyi zorlaştırıyor vesaire. Hele şiddet olayları en çok acilde yaşanıyor. E, on altı kat daha fazla yaşanıyor diğer branşlara göre. E, bunun altında da hem hasta yakınlarının işte e, o anda panik ortamında oradaki durumda empati yapamamaları, yani doktorların oradaki verdiği yoğun hizmeti değerlendirmeden, üstelik kendi hastaların acil olup olmadığını bilmeden hemen e, şey istiyorlar, hemen kendilerine bakım yapılmasını istiyorlar, kendilerine öncelik tanınmasını istiyorlar. Bunu göremediğince de bu sefer şiddet olaylarına vesile oluyor. E, bunlar da hep sağlık çalışanların aleyhine olacak şeyler. Bu yüzden acil servis yoğunluğu gerçekten e, bizim sağlık sistemimizin bir numara sorunlarından bir tanesi diyelim. Hadi birincisi demeyelim.
Hı.
E, öyle bir sorunumuz yani şu anda birçok yönden.
Evet, peki temenni edelim bu yayınlar sayesinde e, başkaca ön almalar olsun ve yüklerimiz azalsın. Aslında en büyük kaygımız sevdiklerimiz, gerçekten acil tedaviye ihtiyaç olanlar bu süreçten zarar görmesin. Başar Cander, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Kolaylıklar dileriz.